Survivor'da ortalık karışacak. Sema Almeda'ya lütfen beni seçmesin, yalvarırım ona diyerek mesaj mı gönderdi? Almeda her şeyi itiraf etti. Peki ama neden? Sema neden beni seçmesin diye Almeda'ya yalvardı. Bu olayı patlatan kişi Ayşe Yüksel. Peki Ayşe bunun haberini nereden aldı? Survivor'da neler oluyor? Sema ile Almeda zaten hiç oynamıyordu. Almeda Sema'yı neredeyse hiç yenmedi. Bunun perde arkasına bakın neler varmış. Hepsi ve daha da fazlası videomuzda. Ama önce arkadaşım sen de Survivor'ı severek izliyorsan lütfen abone olarak ve de videoyu beğenerek gücümüzü göstermeyi unutma. Şimdiden çok teşekkür ederim. Bildiğimiz gibi Survivor'da bu hafta elenen isim Pınar Saka oldu. Gitmesiyle beraber ortaya çıkan şeyler de gerçekten kan dondurucu. Geçtiğimiz günlerde bir oyunda Almeda tüm ısrarlara rağmen kesinlikle Sema'yı seçmedi. Ve Ayşe, bak ben bunun altında bir şey arıyorum artık. Sema'yı seçmen lazım, takımın iyiliği için dediği zaman Sema bana haber göndermiş. Lütfen beni seçmesin diye. Ve çok güvenilir bir kaynaktan geldi bu bilgi bana. Beni seçmesin diye bazı şeyler de eklemiş. Tabi bunları Almeda hepsini de Ayşe'ye anlatmıyor. Ayşe de Yusuf ve Sevgi'yle dertleşirken bunların hepsini tek tek söyledi. Sema gibi bir yarışmacının bunu yapması çok yanlış. Ne demek sen güçlü yarışmacıya ne olur beni seçmesin diyerek haber göndermek? Zaten ben kuşkulanıyordum. Bunlar hiç birbirleriyle eşleşmiyor. Sema en güçsüz kim varsa hep onunla oynuyor. Demek ki güçlü gördüğü kişilere de rica ederek, yalvararak onunla oynamamalarını sağlıyormuş. Peki Almeda neden bunu kabul etti ki? Yani gerçekten çok yanlış. Bu takımlar birleştiği zaman ortalık bayağı bir karışacak. Daha şimdiden neler dönüyor neler. Kulisler, konseyler. Ortalık bayağı bir karışık. Gazamız mübarek olsun diyerek bazı açıklamalarda bulundu. Arkadaşım sen bu durum hakkında ne düşünüyorsun? Sema istatistik kovalamak için Almeda beni seçmesin demesi doğru mu? Peki Almeda'nın bunu söylediği için Sema'yı seçmemesi ne kadar doğru? Düşünceni yorumlarda yazabilirsin. Lütfen abone olmayı ve de videoyu beğenmeyi unutma.